on beş Şubat bin dokuz yüz yetmiş üç. Generallerden hükümete Genelkurmay Başkanını Cumhurbaşkanı yapın baskısı. Generaller, madem Cevdet Sunay'ın olmuyor, Gürler olsun teklifinin peşini bırakacak gibi görünmüyordu. Bülent Ecevit ordunun siyaset dışında kalmasını ilke edinmiş olsa da komutanların gayri resmi görüşme taleplerini geri çeviremedi. Gürler başkanlığındaki komutanlarla Hava Kuvvetleri Komutanı Batur'un evinde bir araya geldi. Seçim çıkmaza girince Genelkurmay Başkanı Semih Sancar parti liderleriyle görüştü. Genelkurmay Genel Sekreterliği ise yirmi bir Şubat'ta bir bildiri yayınlayarak Demirel'i doğrudan hedef alan silahlı kuvvetler ve on iki Mart muhtırasını küçük düşürecek sataşma ve beyana son verilmelidir açıklamasını yaptı. Bu iki general Silahlı Kuvvetler Birliği isimli bir cuntanın adamıydılar. Genelkurmay Başkanı Cevdet Sunay, bin dokuz yüz altmış darbesinden sonra Silahlı Kuvvetler Birliği cuntasının yemin metnini tüm silahlı kuvvetlere açık tamim olarak göndermişti. Silahlı Kuvvetler Birliği, Milli Birlik Komitesi'nin dışında ikinci bir hiyerarşik örgütlenmeydi. Örgüt doğrudan Genelkurmay Başkanı'na bağlı olup merkezi Ankara'da, çalışma yeri İstanbul'daydı. Sonradan çok önemli görevlerde bulunacak olan Albay Faruk Gürler de bu gizli örgütün başkanıydı. Generaller bu örgütün iki mensubundan birini şimdi Cumhurbaşkanı yapmak için hükümete baskı yapıyorlardı.